İnsan yapay zeka etkileşimi üzerine paylaştığın kaynakları okurken aklımda sürekli bir çelişki döndü durdu.
Nasıl bir çelişki?
Yani bir yanda böyle hayatımızı kökten değiştirecek, hastalıkları tedavi edecek, bilimin sınırlarını zorlayacak müthiş bir potansiyel var.
Evet.
Ama diğer yanda da sanki içimizde bir yerlerde bu teknolojiye karşı hani derin bir şüphe var, bir güvensizlik.
Hı hı.
Bugünkü yolculuğumuzda işte bu madalyonun iki yüzüne de biraz daha yakından bakalım istiyorum. Yapay zekanın o basit bir araç olmaktan çıkıp nasıl bir takım arkadaşına dönüştüğünü, bu işbirliğinin görünmez bedellerini ve tabii en sonunda bu kadar güçlü bir ortağa bile neden güvenmekte zorlandığımızı kaynaklardan süzdüğümüz en can alıcı noktalarla ortaya koyacağız.
Bu harika bir başlangıç noktası çünkü tam da konunun kalbindeki o zihinsel değişimi özetliyor aslında.
Değil mi?
Tabii. Yıllardır konuştuğumuz şey neydi? İnsan, bilgisayar etkileşimi. Yani bir komut veriyorduk, bilgisayar yapıyordu.
Evet, tıkla, çalıştır. Bu kadar.
Aynen. Verimlilik, hız, kullanılabilirlik. Bunları ölçüyorduk. Ama şimdi konuştuğumuz şey çok başka. İnsan, yapay zeka işbirliği. Artık mesele sadece bir aracı ne kadar kolay kullandığımız değil. Mesele iki farklı zeka türünün bir araya gelip tek başlarına asla başaramayacakları bir sinerji yaratması.
Sinerji.
Evet, yani yapay zekanın o devasa veri işleme gücüyle insanın yaratıcılığı, sağduyusu, ahlaki yargısı, bunları birleştirmekten bahsediyoruz. Bu tamamen yeni bir oyun alanı.
Sinerji kulağa harika geliyor ama biraz da böyle pazarlama jargonu gibi. Bu işbirliği dediğimiz şey pratikte tam olarak neye benziyor? Şu sıkça duyduğumuz human in the loop, yani döngüdeki insan meselesini biraz açalım mı?
Açalım tabii.
Nedir bu işin mutfağında olan biten?
Elbette, hadi mutfağa inelim. Döngüdeki insan aslında bu sinerjinin nasıl kurulduğunu anlatan bir tarif gibi.
Bir tarif.
Aynen. Üç ana aşaması var. Veri girişi, model eğitimi ve model çıktısı. Ve insan bu döngünün istisnasız her halkasında başrolde.
Her aşamada.
Evet. En basit haliyle veri etiketleme yapıyoruz. Yani yapay zekaya diyoruz ki, bak bu fotoğraftaki bir kedi, bu ise bir köpek. Bu işin alfabesi.
Yani sürekli olarak süper zeki ama hiçbir şey bilmeyen bir bebeğe dünyayı öğretmek gibi bir şey mi bu? Sürekli düzeltiyoruz, işaret ediyoruz, geri bildirim veriyoruz.
Çok güzel bir benzetme, aynen öyle. Ama bu bebek çok hızlı öğreniyor.
Orası kesin.
Bir sonraki aşamada özellikle tıp, hukuk gibi uzmanlık gerektiren alanlarda o alana dair bilgimizi, yani uzmanlığımızı aktarıyoruz.
Anladım.
Sadece neyin ne olduğunu değil, neden öyle olduğunu da öğretiyoruz.
Sonra yapay zeka bir çıktı üretiyor, diyelim ki bir röntgenden bir teşhis tahmini yaptı. Biz de evet bu doğru veya hayır, şurayı gözden kaçırdın diyerek geri bildirim veriyoruz.
Hı hı.
İşte bu sürekli diyalog hali modeli her seferinde daha akıllı hale getiriyor.
Bu sürekli diyalog hali olması önemli. Yani yapay zeka tek başına bir köşede öğrenmiyor, bizimle birlikte evriliyor.
Kesinlikle. Ve işin daha da zekice bir kısmı var. Bu döngünün içinde aktif öğrenme denilen bir yöntem bulunuyor.
Aktif öğrenme.
Evet, bir süre sonra yapay zeka o kadar akıllanıyor ki her şeyi bize sormayı bırakıyor.
Ha, anladım.
Bunun yerine sadece en çok kafasının karıştığı, en belirsiz bulduğu konuları bize soruyor. Şu iki veri arasında kaldım. Hangisi doğru etiket sence? Diyerek doğrudan en kritik bilgiye odaklanıyor.
Vay canına, çok mantıklı.
Bu, on binlerce veriyi tek tek etiketlemek yerine sadece en gerekli birkaç yüz tanesini etiketleyerek inanılmaz bir verimlilik sağlıyor. Artık pasif bir öğrenci değil, neyi öğrenmesi gerektiğini bilen aktif bir ortak.
Bu inanılmaz verimli bir sistem. Ama bu kadar verimli olması için sürekli bizden bir şeyler öğreniyor, bizden besleniyor. Bu beslenme sürecinde biz farkında olmadan neleri feda ediyoruz? Mesela o ChatGPT'ye sorduğum o utanç verici sorular aslında nereye gidiyor?
İşte burada işin rengi biraz değişiyor ve madalyonun diğer yüzüne, yani gizli bedellere geliyoruz.
Evet.
Kaynaklarda belirtilen iki temel risk var. Birincisi, bu modellerin eğitildiği veriler genellikle Reddit, Twitter, bloglar gibi halka açık internet kaynaklarından toplanan devasa veri havuzlarıyla eğitiliyorlar. Bu verilerin içinde insanların rızası olmadan alınmış kişisel, hassas bilgiler de olabiliyor.
Olamaz.
İkincisi ve belki de daha önemlisi, senin sisteme girdiğin veriler. O sorduğun utanç verici sorular, modelin gelecekteki versiyonlarını eğitmek için kullanılabilir.
Ciddi misin?
Evet, bu da şu anlama geliyor. Senin özel olarak paylaştığın bir bilgi, ileride bambaşka bir kullanıcının sorusuna verilen bir cevapta, kimliksizleştirilmiş bile olsa bir şekilde ortaya çıkabilir.
Hassas bilgi biraz soyut kalıyor. Kaynaklarda bu konuyu çok daha somut hale getiren bir çalışma vardı. İnsanların bu sistemlerle aslında ne kadar özel bilgiyi rahatça paylaştığını gösteren örnekler gerçekten tüyler ürperticiydi.
Evet, o bölüm çok çarpıcı. O çalışma, kullanıcıların üretken yapay zeka ile paylaştığı 9 yaygın mahrem bilgi türünü tanımlıyor ve örnekler gerçekten düşündürücü.
Mesela?
Mesela sağlık danışmanlığı başlığı altında insanlar sadece semptomlarını değil, boy, kilo, kan basıncı gibi vücut endeksi bilgilerini, Kullandıkları ilaçları, hatta detaylı diyet planlarını paylaşıyor.
Yok artık.
Finansal danışmanlık için yıllık gelirlerini, borç miktarlarını, emeklilik birikimlerini giriyorlar.
Dur bir dakika, en şok edici olanı sanırım işle ilgili olanlardı. İnsanlar şirket isimleri, hatta hukuki davalar için vaka numaraları bile paylaşıyormuş.
Evet.
Bu delilik. Yani bir avukatın müvekkilinin gizli dava bilgilerini, davanın numarasını vererek bir yapay zeka modeline girdiğini düşünmek bile akıl almaz.
Kesinlikle akıl almaz ama oluyor. Bu teknolojinin kullanım kolaylığının potansiyel riskleri nasıl gölgede bırakabildiğinin mükemmel bir örneği.
Aynen öyle.
İnsanlar anlık bir çözüm için uzun vadeli mahremiyet risklerini göz ardı edebiliyor. İşte tam da bu yüzden şeffaflık ve açıklanabilirlik gibi kavramlar bu kadar hayati.
Yani bu sonuca nasıl geldin diye sorabilmek.
Aynen. Yapay zeka bu sonuca neden ve nasıl ulaştı sorusuna net bir cevap alabilmeliyiz. Sistemin bir kara kutu gibi çalışması, yani girdinin ne olduğunu bilip çıktığı görüp arada ne olduğunu bilmememiz, güvenin önündeki en büyük engel.
Peki riskler gerçek ve korkutucu, insanın bu sistemlerden uzak durası geliyor ama sonra bu işbirliğinin neler başarabildiğine bakınca işte o zaman denklem değişiyor.
Hı hı.
Kaynaklarda sohbet robotlarının çok ötesinde inanılmaz uygulamalar vardı. Çin'deki kayıp çocukları bulma platformuyla başlayalım mı? O gerçekten filmlere konu olacak bir hikaye.
Kesinlikle. Zhongcun adlı bu platform, insan yapay zeka işbirliğinin toplumsal bir sorunu çözmek için nasıl kullanılabileceğine dair en güçlü örneklerden biri.
Nasıl çalışıyor tam olarak?
Sistem, yapay zeka destekli bir crowdsourcing yani kitlesel kaynak platformu. Şöyle çalışıyor. Ülkenin dört bir yanındaki on binlerce gönüllü, kayıp olabilecek bir çocuk gördüklerinde veya bir ihbar aldıklarında fotoğraf ve bilgileri sisteme yüklüyor.
Normalde bu kadar çok verinin bir polis departmanı tarafından işlenmesi imkansız olurdu herhalde. Her yerden binlerce fotoğraf ve bilgi yağıyor.
İmkansız. Haftalar, aylar sürerdi ve çoğu bilgi arada kaybolurdu. İşte burada yapay zeka devreye giriyor. Bu devasa ve yapılandırılmamış veri yığını, yani farklı açılardan çekilmiş bulanık fotoğraflar, eksik bilgiler vesaire, saniyeler içinde tarıyor, yüz tanıma ve diğer teknolojileri kullanarak potansiyel eşleşmeleri buluyor ve bunları yetkililerin önüne bir öncelik listesi olarak koyuyor.
Yani insanın gözlem gücüyle makinenin işlem gücü birleşiyor.
Tam olarak bu.
Bir saniye, yani insanlar kayıp çocukları bulmaya yardım etmek için bu platformu kullanıyor ama karşılığında para falan almıyorlar mı? Bu kadar zaman ve emeği tamamen karşılıksız mı harcıyorlar? İnanması güç.
İşte araştırmanın en büyüleyici bulgusu da bu. Bilim insanları da aynı soruyu sormuş. Bu insanların motivasyonu ne?
Bir fayda güdüsü mü, yani bir ödül, para veya itibar beklentisi mi var?
Nedir sonuç?
Yaptıkları analizler sonucunda motivasyonun neredeyse tamamen fedakarlık güdüsü olduğunu bulmuşlar.
Vay canına.
Yani insanlar bunu tamamen toplumsal bir sorumluluk hissiyle, yardım etme arzusuyla, hiçbir karşılık beklemeden yapıyorlar. Ve en kritik nokta şu: yapay zekanın varlığı bu temel insani dürtüyü yok etmiyor, tam tersine ona bir süper güç kazandırarak onu daha da anlamlı kılıyor.
Bu inanılmaz bir şey. Yapay zeka insanlığın iyi yönlerini büyüten bir megafon gibi çalışıyor resmen. Peki bu toplumsal bir sorunu çözmek ya insanlığın bilgi sınırlarını zorlamak? Bilim dünyasında neler oluyor? Orası her zaman insan dehasının son kalesi olarak görülür.
Oradaki etki belki de daha bile devrimsel. DeepMind'ın geliştirdiği AlphaFold projesini ele alalım.
Evet, duymuştum.
Biyolojinin 50 yıldır çözülemeyen en büyük problemlerinden biri, proteinlerin nasıl katlanarak üç boyutlu yapılarını oluşturduklarını tahmin etmekti. Bu yapıyı bilmek, bir ilacın o proteine nasıl bağlanacağını anlamak, yani hastalıkları tedavi etmek için temel bir adımdır.
Ve bu çok zor bir işti, değil mi?
Çok. Eskiden tek bir protein yapısını çözmek, bir bilim insanının yıllarını alabilen milyonlarca dolarlık bir süreçti.
Anladım. Yani inanılmaz yavaş ve pahalı bir süreçti.
Aynen öyle. AlphaFold ise bu problemi çözdü. Artık bir proteinin amino asit dizisini verdiğinizde birkaç dakika içinde onun üç boyutlu yapısını inanılmaz bir doğrulukla tahmin edebiliyor.
Birkaç dakika mı?
Evet. Bu sayede bilinen neredeyse tüm proteinlerin milyonlarcasının yapısı bir veri tabanına yüklendi. Bu, biyoloji ve tıp araştırmalarında on yıllara bedel bir sıçrama demek. İlaç geliştirme süreçleri inanılmaz hızlandı.
Bu müthiş bir şey ama bu bilim insanını bir nevi denklemden çıkarmıyor mu? Yani yaratıcılık ve o meşhur sezgi anları, evreka anları artık makineye mi ait olacak? Bilim insanının rolü burada neye dönüşüyor?
Harika bir soru ve bu işbirliğinin doğasını anlamak için çok önemli. Hayır, bilim insanını denklemden çıkarmıyor, rolünü değiştiriyor.
Nasıl?
Artık bilim insanı hipotez üretmek ve deney tasarlamak gibi daha üst düzey yaratıcı görevlere odaklanabilirken, yapay zeka devasa veri analizi ve örüntü tanıma gibi ağır işleri üstleniyor. Hatta daha da ileri gidiyor, kaynaklardaki matematik örneği bunu çok iyi anlatıyor. Yapay zeka, insanların fark edemeyeceği kadar karmaşık veri setlerindeki gizli kalmış örüntüleri bularak matematikçilere yeni varsayımlar, yani konjektürler önerebiliyor.
Yani sadece hesaplamıyor, fikir de veriyor.
Aynen öyle. Sadece hesaplama yapmıyor, aynı zamanda acaba şöyle bir ilişki olabilir mi diye sorarak yaratıcı sürece dahil oluyor.
Bilim insanının yeni bir ilham kaynağı, hiç beklemediği bir yerden gelen bir fısıltı gibi.
Yani bir hesap makinesi değil, ilham veren bir ortak bu tabloya bakınca. Yapay zeka kayıp çocukları buluyor, hastalıkları tedavi ediyor, yeni matematik icat ediyor. Nesnel olarak bizden çok daha yetenekli olduğu alanlar var.
Kesinlikle var.
Bu da beni en başta sorduğum o çelişkiye geri getiriyor. Eğer bu kadar iyiyse neden ona güvenmekte bu kadar zorlanıyoruz? İçgüdüsel olarak neden hala insan yargısını tercih etme eğilimindeyiz?
İşte bu işin psikolojik düğümünün olduğu yer. Kaynaklarda bu duruma algoritmik kaçınma, yani algorithmic aversion deniyor.
Algoritmik kaçınma.
Evet, tanımı çok net. Bir algoritmanın istatistiksel olarak daha isabetli sonuçlar verdiği kanıtlansa bile insanların yine de bir insanın yargısını tercih etme eğilimi.
Bu bana o kadar tanıdık geliyor ki. Geçen gün navigasyon beni 10 dakika daha uzun bir yola soktu ve neredeyse telefonu camdan atacaktım.
Heh, evet.
Ama bir arkadaşım şu kestirmeyi dene deyip beni trafiğin ortasında bıraksa muhtemelen sadece güler geçerdim. Makineye karşı toleransımız sıfır.
Mükemmel bir örnek. Hepimiz bunu yaşıyoruz. Araştırmalar tam da bunu gösteriyor. Bir insanın yaptığı hatayı bir makinenin yaptığı hatadan çok daha kolay affediyoruz.
Neden peki?
Çünkü insana hata yapma hakkı tanıyoruz. İnsanlık halidir diyoruz. Ama makineden beklentimiz ne? Mükemmellik.
Doğru.
Bir makine hata yaptığında onu sadece hatalı değil, aynı zamanda aptal veya kötü tasarlanmış olarak görüyoruz. Bu insani ön yargı, yapay zekanın hayatımızın her alanında benimsenmesinin önündeki en büyük psikolojik engellerden biri.
Anlıyorum ama bu sadece bir alışkanlık meselesi olamaz mı? Yani yeni nesil her şeyi algoritmalarla yaparak büyüdüğü için belki de bu affetmeme durumu zamanla ortadan kalkacak doğal bir tepkidir. Belki de bu bizim kuşağımızın bir bug'ıdır.
Bu çok yerinde bir soru ve evet, bir dereceye kadar kesinlikle bir nesil farkı olacaktır. Teknolojiye doğuştan adapte olan nesiller için algoritmik tavsiyeyi kabul etmek daha kolay olabilir. Bu kaçınma eğilimi zamanla törpülenebilir.
Ama
Ama araştırmaların işaret ettiği daha derin bir psikolojik köken var. İnsan hatasını affetmemiz, empati kurabilmemizle ve o kişinin de bizim gibi kusurlu olduğunu bilmemizle ilgili. Makineyle bu tür bir empati kuramıyoruz. Dolayısıyla bu eğilim azalsa bile tamamen ortadan kalkması için makinelerle olan ilişkimizin doğasının kökten değişmesi gerekebilir.
Vay canına. O zaman toparlayalım. Bugün bilgisayarların sadece komut verdiğimiz araçlar olduğu günlerden, yapay zekanın ilham veren, yardım eden ama aynı zamanda riskler barındıran bir iş ortağı olduğu bir geleceğe uzandık.
Hı hı.
Bu ortaklığın mutfağındaki, döngüdeki insan modelini inceledik. Mahremiyet gibi ödediğimiz ciddi bedelleri ama aynı zamanda kayıp çocukları bulmak veya bilimin şifrelerini kırmak gibi inanılmaz potansiyellerini gördük.
Evet.
Ve en sonunda Tüm bu potansiyele rağmen kendi beynimizin içinde bu teknolojiye karşı duran o garip psikolojik engele, algoritmik kaçınmaya çarptık.
Çok güzel bir özet. İncelediğimiz tüm kaynaklar aslında tek bir ana hedef etrafında dönüyor. Yapay zekayı insan değerleriyle, insan bilişiyle ve insan ihtiyaçlarıyla nasıl daha uyumlu hale getirebiliriz?
Evet, asıl amaç bu.
Ama sana son bir düşünceyle veda etmek istiyorum. Biz sürekli yapay zekayı kendimize nasıl uyduracağımızı tartışıyoruz.
Peki ya tersi?
Aynen. Yapay zeka giderek daha otonom bir takım arkadaşı haline geldikçe, insan olmayan bir ortakla etkili bir şekilde çalışmak için kendimizi, ekiplerimizi, şirketlerimizi, hatta toplumlarımızı nasıl değiştirmemiz, nasıl hazırlamamız gerekecek? Bu yeni işbirliği çağı için hangi yeni becerileri, hangi yeni iletişim protokollerini ve hangi yeni etik kuralları icat etmek zorunda kalacağız? Asıl soru belki de bu.